Ey adamın ol.
Ben yapabileceğimi yaptım.
Bir tane daha geçti.
Temiz gibi ya burası.
Daha var ya orada.
Şu nereden gördü lan? Helal. Bunu CM atacak ya.
3 saniye. 1 2 3.
Mid var. Mid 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 mid.
Oy.
Spike A'da düştü.
Oğlum neyse OP var, OP var, OP.
Karşı çok kötü bu arada ya.
Oğlum biz ya.
Abi midden girmemizi boş ver.
Aha. İki ora biliyorsun.
Bu ne oğlum, bir kişi bile gözükmedi amına koyayım. Sağ temiz. Spike atlattım. Benim şu velet nerede?
OP var ya.
Oğlum vurdu lan beni.
Helal, elinize sağlık cicim.
Elinize sağlık.
Ne yapıyor oğlum?
Kapıyı kapattın mı sen? Kapattım. Yalnız orada skin de vardır ha.
Sana tedarik etmeye çalıştım.
Ölsün o sal. Tamam, o da olur. Bekle bekle. Bizimki alamayabilir. Oğlum sen ne? Oğlum sen bugün one tap falan canı çok çekiyor ha. Yok gibi. Öğreniyoruz. Bekle bekle bekle. Tamam. Tamam geç elbow. Elbow sen. Öldün. Net öldün. Aa, abi shift pick atıyor. Shift shift. Gördü ha bir de seni. Ben yalnız senin bu maçtaki one tap'ler neydi?